Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar abiler, kardeşler. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan damızlık kümesimizde bir çekimle sizlerle birlikteyiz. Bugün e, özellikle yavru kuşların ağız içerisinde ve göz etrafındaki yaralarla alakalı kullandığım ilaçtan bahsedeceğim arkadaşlar. E, videomuzu hemen zaten karşıdaki beyaza tutuyorum. O kuşumuzun ağzında ve göz etrafında özellikle bu mevsim geçişlerinde, bahara girdiğimiz bu aylarda yavrularda özellikle görülen bir rahatsızlık. Ee, ben iki ilacı aynı anda kullandığım, bildiğim için, faydasını gördüğüm için yavrumuzdaki o e, iltihapları, yaraları kuruttuk çok şükür, tertemiz oldu. E, yemini falan yiyemiyordu. E, hatta hatırlarsınız e, geçenki damızlık kümesimizdeki çekimlerimizde yavrumuz böyle ağzı yüzü hep iltihap içerisindeydi. Şimdi görüyorsunuz iki kardeş, ikisi de gayet güzeldi. Hatta Birol abi e, ölür diyordu. Çünkü onun da kümesinde bu tür rahatsızlıklar olduğu için birkaç tane kuşu ölmüştü. Ama ben kurtardım. Hemen o e, kurtardığım, faydasını gördüğüm ilaçlarımızı da size tanıtayım. İkisini bir şekilde verdiğiniz zaman kesinlikle çözüm elde ediyorsunuz. Ve devamlı kullandığım için bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Bu arada şöyle kümesimizin içerisinde de ufak bir çekim yapalım. Yeni yavrularımız büyüdü. Ee, burada iki tane var. Yukarıda iki tane yavrumuz var. Ee, alttaki yavrularımız büyüdü. Ee, yeni yumurtada yatan kuşlarımız var. Meşhur o otuz iki taklalı dişimiz yumurtada yatıyor. Bir yavrusu bu. Bir yavrusu da bu alttaki arka tepe. Diğer kuşlarımız da burada. Videosunu paylaştığımız, e, devamlı videolarını paylaştığımız dişimiz bu arkadaşlar, abiler. Bozkirli arka tepe. Bunu soruyorsunuz devamlı, e, sahiplendirme yapar mısınız diye. Kuşumuz gördüğünüz gibi ekeğe uçacak. Attığımız videolar geçen seneden kalma stoktaki videolar. Kuşumuz şu anda yavruya kusuyor. Kendi yavrusu.
Burası yeni gelen abiler kardeşler için e, bizim damızlık kümesimiz. Ayrı ayrı şimdi damızlık kuşlarımı da göstereceğim, tanıtacağım onları da sizlere. Yavrularımız büyüdü. Hemen e, çok kısa e, unutmadan yavruda kullandığımız e, ilacı size göstereyim. Bu gibi sorunlar yaşayan abilerim, kardeşlerim olursa gönül rahatlığıyla bu ilaçları kullansınlar, faydasını görürler. Çok kısa videoyu durdurup ilaçlarımı getireceğim. Evet, ilaçlarımızı getirdim. Ee, bu dediğim gibi göz etrafında, ağız içinde peynirleşme, e, iltihap, akıntı gibi yaraları bunlarla çözdüm karşıdaki e, beyaz güvercinimizin, yavrumuzun. E, arkadaşlar bu Salma Tyson damla, e, diğer kullandığım benim e, Ecolemix olsun, e, Salma Tyson nano tablet olsun, Orne Tyson nano tablet olsun. Hepsinde kullanılabiliyor. Sadece iki damla. Ağızdan verdiğiniz zaman iki damla. E, hapı da ilk gün iki tane yutturuyorsunuz. Diğer günler tek bir sefer. üç ila beş gün arasında tedavi süreci var. Ondan sonra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Yavrumuza üç gün kullandım. İlk gün iki tane yutturdum. iki damla. Ertesi gün bir tane hap yutturdum. iki damla. Ertesi gün bir tane daha hap yutturdum. Tekrardan iki damla verdim ve yavrumuz gördüğünüz gibi gayet sağlığına kavuştu. Yem yemiyordu. Yerde üzgün duruyordu. E, kardeşi de burada. Şöyle açayım. Diğer kuşlarımız da dışarı çıksın. E, bu arada şeyi çok seviyorlar. Kerpiçi. Kerpiç de bayağı ilgi. Özellikle yavru kuşlar. Annesi babası yavruya kusan damızlık kuşlar çok seviyor. Burada da e, yabanilerle başımız dertte. Çok şükür bir hastalık falan getirmiyorlar ama dışarıda yayılan kuşları çok. Evet, on sekiz yaşındaki erkek. Şöyle diğer e, kuşlarımı da çıkartayım. Bugün biraz geç geldim. Hepsini e, farklı farklı yayamayacağım. Onlar da şöyle çıksınlar. Hepsi bir anda. Hadi bakalım. Burada da siyah inciler var, mirolar. E, miroları biliyorsunuz.
Hem bir yerde e, görüntüleri güzel hem de bunlar oyun kuşu. Allah izin verirse bu sene bir tane, iki tane işte büyüyen sağlıklı yavrulardan uçurup sizlerle paylaşacağım. E, burada bir tane gayet sağlıklı tek yavrumuz büyüyor. İnşallah başına bir iş gelmezse bunu uçurabiliriz. Çünkü diğer yumurtalar, yavrular soğuklarda biraz e, kümesler tam detaylı olmadığı için soğuklarda öldü. Evet, şöyle geleyim, bunlar da dışarı çıksınlar. Onlar da biraz yayılsınlar. E, yavruları olanlar var. Ara ara böyle e, kendi kuşlarımla alakalı e, başıma gelmiş olan rahatsızlıkları sizlerle de paylaşıyorum. Faydalı olmak adına. E, özellikle bu mevsimlerde her kümese sıkça rastlanılıyor. İlaçları da Tyson Güvercin Eczanesi'nden temin ediyoruz arkadaşlar. Kapıda ödeme e, avantajları var. Kapıda kapınıza kadar geliyor. O şekilde ilaçlarımızı getirip elimizin altında fazla fazla tutuyorum ben. Çünkü e, hastalığa ne kadar çabuk erken e, müdahale ederseniz tedavi süreci o kadar kolay oluyor. Hayvanı kurtarıyorsunuz. Şöyle mirolarımızı da çıkarttım dışarı. Birazcık da onların yayılması gerekiyor. Yavrusu olanlar var.
Şöyle e, diğer damızlık kümesimi de göstereyim. Burada en büyük anaçlar var. Yani buradaki kuşların hepsinin ataları, büyükleri var arkadaşlar. Bozların anne baba, bozkirlerin anne baba, diğer bozkirli e, kuş, damızlık kuşlarımın, en eski kuşlarımın anne babaları burada. Yeni büyüyen yavrular. Bunlar da yakın zamanda uçuma inecekler. Bakın e, bu bozkirli bundan yaklaşık bir ay öncesine kadar kursağında mantar vardı. Ve çok aşırı bir şekilde yemi de e, kursağı da taş gibi eritememişti. Kusturdum ve o ilaçlarımızı kullandım. E, damlamız aynı. Kursak mantarı için ayrı bir Tracho Mix diye bir ilacımız var. Onu verdim ve yavrumuzu kurtardım. Ölüyordu. Annesi babası da e, yavruyken üstüne yatmamış. Donmak üzereydi benim e, gördüğümde. Şu anda gayet sağlıklı. Biraz yanık ama kendi yemini, e, bakımlarını artık görebiliyor. Burada yine yavrularımız büyüyor. Yukarıda yine damızlık kuşlarımız var salmada. Bakıcılarımız var. Benim emektarlar sekiz yıldır. E, dört tane. iki tane de öbür tarafta var. Bunlar da böyle arkadaşlar, abiler. Yumurtada yatan kuşlarımız var.
Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırayım. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar, abiler.